Çünkü Şafii mezhebine göre ümre de farzdır. Hanefi mezhebinde sünnet, Şafii mezhebinde evet. Ümrede ömürde bir kere yapılması, yani hacda mükellef olan bir kimsenin ömründe bir kere ümre yapması farzdır. Bu sebepten dolayı farz olan bu ibadeti yerine getirebilme adına bir bayanın güvenilir topluluk içinde hac yolculuğu yapmasına, yanında mahremi olmasa da hac yolculuğu yapmasına müsaade edilmiştir. Ama bu sadece farz olan bu ibadete dairdir. Yoksa keyfi bir uygulama olarak değil. E, Şafii mezhebinde müftahan bir farklı görüşler olsa da tercih edilen görüş farz olan hac, farz olan ümredir.
Yani nafile olsa, ikinciye gidiyor olsa mesela.
O, o Şafii mezhebine göre de böyle bir fetva e, müftahambi olarak yansıtılmamıştır. Veya herhangi bir seyahata dahi gidecek olursa böyle bir fetva yansıtılmamıştır. Dolayısıyla e, Hanefi olan kardeşlerimiz zaten e, ümre veyahut da hac yolculuğunda bu konuyu çok dillendiriyorlar. Yani gitmek istiyoruz, işte mezhebi taklit edelim, şöyle yapalım veya böyle yapalım. Oysa ikinci veya üçüncü gidişidir ki, oysa Şafii mezhebine göre bile kişinin böyle bir mesafeye gitmesi doğru bir şey değildir. Dolayısıyla burada söylememiz gereken o ki gaye ibadet yapmaktır. Bir ibadet bir yerden günahı işlemekle yapılamaz. Yani ben hem Allah'ın rızasını kazanmak istiyorum diyeceksin ama Allah'ın rızasını kazanmak için çıkacağın yolculuk Allah'ın rızasına aykırı bir şekilde olacak. Bu doğru bir şey değildir. Bu biraz nefsin devreye girmesi oluyor. Şer'i şerif ahkamı beyan etmiş, hukuku ortaya koymuştur. O yüzden bize düşen bu noktada tabi olmaktır.